Azra siz geleceksiniz diye bütün gün hazırlık yaptı. Onun için biraz gecikti de. Azra!
Hoş geldiniz. Yıldıray. Ay ablacığım sen ne kadar büyümüşsün. Ay anne kocaman olmuş ya.
Efendim iyi akşamlar, hoş geldiniz görücüler.
Sen ne arıyorsun burada?
Zola bizim çalışanımız ama aynı zamanda benim best kankitom. Ne marifetli ne marifetli. Ay vallahi koca alacaksan anca böyle alacaksın ki rahat.
Azra hadi Zola'nın elinden al tepsileri.
Hem Zolacığım benim için yapar değil mi bebekçiğim?
Tabii ki yaparım. Tabii ki ben senin neyinim?
Bebitom.
Bebitom. Tabii yaparım bebitom. Ayrıca benim kendisi best friend'im.
Ay o benim balım balım. Bu yaptığı keklerden bile tatlı. Ay ben bunu yerim yerim yer.
Anne bu yerim diyor anne.
Aa, Azra! Servis yap.
Ben bunu yapamayacağım. Alır mısın benden bebekçim?
Ha, tamam ver aşkitom ver ya. Yapayım hemen yapayım. Buyurun görücüler.
Yandım.
Rahatsız olma başkasıyla evlenmene bak.